Sport Sekans'a hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Trabzonspor yarın sezonun en kritik maçına çıkacak. Rakibimiz Gallen, hedefimiz kesinlikle galibiyet. Bu maç öncesi Bordo Mavili takımdaki son gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Yine geçtiğimiz hafta Trabzon'a gelen Muhammed Çam'ın neden imza atmadığını, perde arkasında neler yaşandığını, nasıl sorunlarla karşı karşıya kalındığını dilimin döndüğünce sizlere aktarmak, sizlerle paylaşmak istiyorum. Gallen maçıyla başlayalım. Trabzonspor dediğimiz gibi yarın akşam Papara Park'ta İsviçre temsilcisi Gallen'le karşı karşıya gelecek. İlk maç 0-0'dı ve ilk maçtaki özellikle ikinci yarıda sergilenen etkili ve güzel futbol umutlarımızı tur için iyice arttırmış durumda. Trabzonspor'dan yarın muhteşem taraftarın önünde kesinlikle galibiyet bekliyoruz. Buna hem Trabzonspor'un çok ihtiyacı var hem Türk futbolunun ihtiyacı var. Trabzonspor'la beraber diğer temsilcilerimize de Avrupa'daki maçlarında başarılar dileyelim. Trabzonspor son 4 maçtır gol atamıyor. Son derece kısır maçlar izliyoruz Bordo Mavililerle ilgili. Abdullah Avcı'ya eleştiriler var. Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'un genlerine uygun futbol oynamadığına yönelik eleştiriler var. Dik oynamadığına yönelik, agresif oynamadığına yönelik sesler yükseliyor. Ancak gün o gün değil, gün Trabzonspor'un arkasında durmak ve yarınki maçta takıma tam destek vermek günüdür diyelim. Trabzonspor çünkü yarın kazanırsa hem uzun zaman sonra galibiyet almış olacak. Bu da takımın moral motivasyonunun artması anlamında çok önemli. Hem de ciddi manada bir gelir elde edecek. Trabzonspor yarın Gallen'i yenerse, ki her türlü galibiyette turu geçen taraf biz oluyoruz. Toplamda ilk etapta ayak bastı parası olarak 3.2 milyon euro, yani Türk lirası olarak 122 milyon TL'lik bir geliri kasasına koymayı başaracak. Bu son derece önemli paradan mahrum kalmak istemiyor tabii ki Trabzonspor. Ve ayrıca Konferans Ligi'nde alacağı her galibiyet 400 bin euro, her beraberlikte 133 bin euro olarak da gelirlerin devamı anlamında da son derece kritik. Eğer ilk 16'ya kalırsa Konferans Ligi'nde gelirler katlanıyor. 400 bin euro daha elde edecek bu durumda. 17 ve 24. sıra arasındaki takımların 200 bin euro ödülü var. Son 32 turunun 800 bin, çeyrek finalin 1.3 milyon ve yarı finalin 2,5 milyon euro gelir demek olduğunu da belirtelim. Yani Trabzonspor'un her ne kadar taraftarın bir bölümünün, daha doğrusu tamamının beklediği futbolu oynayamasa da yarın kaliteli futbolcularıyla, kaliteli ayaklarla sonuca gitmesini umduğumuzu belirtelim. Trabzonspor'a başarılar dileyelim. Bu müthiş maç ATV ekranlarında olacak yine. İlk maçı da ATV yayınlamıştı.
Yarın akşam temsilcimiz Bordo Mavili temsilcimizden kesinlikle galibiyet bekliyor ve Konferans Ligi'ne kalmasını umut ediyoruz. Tabii ki ilk maçta oynamayan iki futbolcunun sol bek Eren Elmalı ve sağ bek Malheiro'nun geri dönecek olması da Trabzonspor'un elini bir nebze de olsa rahatlatacak cinsten. Batista Mendy ilk maçta harikalar yaratmıştı. Batista Mendy'nin de yarın önemli kozlardan birisi olacağını hatırlatabiliriz. Trabzonspor'a dediğimiz gibi Abdullah Avcı önderliğindeki Trabzonspor'a bir kez daha başarılar dileyelim. Turu Konferans Ligi'ne kalmayı bekliyoruz. Umarız rahat bir galibiyetle yüzümüz güler. Geçelim Trabzonspor'un Muhammed Çam transferine. Evet, Bordo Mavililer şu ana kadar 10 resmi imza attırdı. 11. transfer olarak Muhammed Çem'i geçtiğimiz hafta Trabzon'a getirmişti. Ancak şu ana kadar bu futbolcuyla ilgili resmi açıklama yapılmadı. Peki perde arkasında neler yaşanıyor? Bugün Fransa'nın L'Équipe gazetesi konuyla ilgili uzunca bir analiz yayınlamış. Son durumu özetlemiş. Tabii ki bizim de duyumlarımız var, bizim de bilgilerimiz var bu konuyla ilgili. Ancak Trabzonspor, yani özellikle bu dönem Türk takımlarımızın transferlerde çok zorlandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Trabzonspor ekstra bir zorluk içerisinde. Bu Clermont'tan kaynaklanıyor. L'Équipe gazetesi durumu şöyle özetlemiş. Muhammed Çam etrafındaki durum inanılmaz bir hal aldı. Nisan ayından beri Trabzonspor bu futbolcuyu renklerine bağlamak için çaba gösteriyor. Ancak bu konuda tek değil, başka birçok takım da Muhammed Çam için devredeydi. Lig 2'ye düşen Clermont futbolcusunu elden çıkarmayı bekliyordu. Zaten kendileriyle devam etmeyeceğini biliyordu. Ancak ne pahasına olursa olsun değil. Günün sonunda Trabzonspor Avusturyalı 10 numarayı uçağa bindirirken Muhammed Çam bir telefon alıyor. Muhammed Çem'e Clermont yönetimi seni Saint-Étienne'e satıyoruz. Bu nedenle uçağa binme diyor. Trabzonspor ise anlaşmaların tamam olduğunu yazışmaları göstererek Muhammed Çem'i Trabzon'a getiriyor. Buradaki Muhammed Çem'in Trabzon'da oynamak isteğinin altını bir kez daha çizelim. Yani uçağa binme konusunda Muhammed Çam de zaten ısrarlı davranıyor. Günün sonunda Cuma'yı cumartesi gecesine bağlayan gece Muhammed Çam Trabzonspor taraftarının tezahüratları altında Trabzon Havaalanı'na ayak basıyor. Burada Bordo Mavililerin Clermont'la 5 milyon euroya anlaştığını hatırlatalım. Aslında haberde Saint-Étienne'in de 5 milyon euro teklif ettiği, ancak Clermont'un neden Saint-Étienne'in seçtiğinin detayı ise daha az taksitle ödeme vaat ettiğine yönelik bir paylaşımda bulunmuş haberin detaylarında. Lig 2 kulübünün Trabzonspor'a prensipte evet dediği, ancak Saint-Étienne'in son anda daha aynı para olsa da daha az taksitle Bu parayı vaat etmesi nedeniyle Muhammed Çem'i Saint-Étienne'e satmak istediği belirtiliyor. Ancak Saint-Étienne'e geri dön çağrılarının yapıldığını, ancak genç futbolcunun kesinlikle bunlara kulak vermediğini ve Trabzon'da bekleyişine devam ettiğini belirtiyor. Şu ana kadar düğüm çözülmüş değil. Trabzonspor bu konuda elinde belgeler olduğunu ve bu nedenle bu transferin kendileri açısından artık bitmek üzere olduğunu Clermont'a bildiriyor. Saint-Étienne dediğimiz gibi Clermont'la el sıkışıyor. Daha az taksitle. Ancak günün sonunda Clermont Trabzon, daha doğrusu Muhammed Çam Trabzon'da Clermont Saint-Étienne'le anlaştı. Tam anlamıyla bir kriz yaşanıyor. Haberin detayında bu sürenin Saint-Étienne için çok azaldığı, çünkü 1 Eylül tarihi geldiği an Saint-Étienne'in Muhammed Çem'i alma ihtimalinin bulunmayacağını, ancak Trabzonspor'un 13 Eylül'e kadar bu futbolcuya rahatlıkla imza attıracağını altını çizmiş ve avantajın bu transferde Trabzonspor'da olduğunu belirtmiş. Burada tabii Trabzonspor'un bu konuyla ilgili mutlaka hukuksal bazı adımlar attığı, FIFA'ya danıştığını söyleyebiliriz. Burada tabii Trabzonspor'un hem yazışmalar anlamında hem anlaşma, prensip anlaşması anlamında elinin daha güçlü olduğunu belirtelim. Ayrıca futbolcunun ısrarla Trabzonspor demesi Bordo Mavililerin bu transferi bitirmesinin daha kolay olacağını bizlere gösteriyor. Burada Clermont, daha doğrusu L'Équipe gazetesinin detaylı analizlerinde Trabzonspor'un daha avantajlı olduğu bu transferde Saint-Étienne'in son anda devreye girmesine rağmen Muhammed Çem'in çok büyük ihtimalle önümüzdeki sezon Bordo Mavili formayı terleteceğini belirtiyor. Burada Clermont'un iki yüzlülüğünden bahsedebiliriz. Clermont'un Trabzonspor'a neden bu kadar bu transferde katı tutum içinde davrandığından bahsedebiliriz. Etik olmayan hareketlerini anlatabiliriz Fransız temsilcisinin. Gerçekten de enteresan bir durum. Yani Trabzon'la anlaşan bir kulübün futbolcuya evet gidebilirsin dedikten sonra havaalanında arayarak geri dön seni Saint-Étienne'e sattık demesi, hangi açıdan bakarsak bakalım en naif ifadeyle tam anlamıyla bir ahlaksızlıktır. Clermont'un yaptığı gerçekten de dürüst bir hareket değil. Trabzonspor sonuçta futbolcuyu gasp ederek Trabzon'a getirmiş değil. Gerekli izinler alınmış, yazışmalar var bu konuda. Ve hemen ardından da ben Saint-Étienne'le anlaştık geri dön denmesi gerçekten anlaşılır bir durum değil. Clermont bu konuda sınıfta kalmış gibi gözüküyor. Yani aynı para olsa da, hatta etik olan neydi? Saint-Étienne Trabzonspor'dan daha fazla para teklif etse dahi dönüp biz Trabzonspor'la anlaştık, bu saatten sonra geri adım atamayız, bu etik olmaz demesi gerekirken sadece taksit sayısının daha az olmasına bağlı olarak futbolcuyu arayarak geri dön, seni Trabzon'a vermekten vazgeçtik, Saint-Étienne'e gideceksin denmesi gerçekten ayıp bir durum. Yani hani Avrupa'da her şey paradır diyoruz da bu gerçekten de başka bir durumu gösteriyor. Clermont'un neden Trabzonspor'a bu kadar bu transferde direndiği, duvar ördüğü, deyim yerindeyse Nuh deyip peygamber demediğini anlamamız son derece güç gibi gözüküyor. Muhammed Çem'i de tebrik edelim. Verdiği sözden dönmeyerek uçağa binip Trabzon'a gelmiş ve Bordo Mavilerin şu an gerekli yazışmaları, izinleri aldıktan sonra muhtemelen geçici lisansla oynaması için geçici lisansının çıkmasını bekliyor. Trabzon'da kalmaya devam ediyor. Bu konuda yakın bir zamanda ki zaten 1 Eylül dediğimiz birkaç gün sonra Avrupa'da transfer dönemi biteceği için Saint-Étienne bu transferden ister istemez mecburen vazgeçecek ve Muhammed Çam Trabzon'a imza atacaktır. Burada Clermont'u bir kez daha kınayalım. Clermont'un yaptığı gerçekten büyük bir ayıp. Yine aynı mevzu Onuachu'da da var. Southampton şu ana kadar Trabzonspor'un 7 milyon euroluk teklifini kabul etmese de futbolcusunu önümüzdeki sezonun kadrosuna yazmayarak bir nevi transfer ışığı yakmıştı. Ancak direnç devam ediyor. Neyi bekliyoruz burada? Burada da yine daha iyi bir teklif bekliyor Southampton. Ancak zaman çok azaldı. Şu ana kadar Onuachu'yu isteyen bir kulüp yok Trabzonspor'dan başka. Yani iki günde ne olacak da Southampton bu transfere hala onay vermiş değil. Bu da anlaşılır gibi değil. Gerçekten de hem Paul Onuachu'da hem de Muhammed Çem'de Trabzonspor çok ısrarlı davrandı. Ancak iki kulüpte, karşısındaki iki kulüpte özellikle Clermont'un son hareketi affedilir gibi değil. Southampton'ın da İngiliz şımarıklığının bu kadar uzun sürmesi, futbolcunun gelmek istemesine rağmen, Trabzonspor'un ısrarla almak istemesine rağmen hala birkaç gün kala, hatta saatler kala Trabzonspor'a evet dememesi bu da anlaşılır bir durum değil. Yani şu ana kadar Paul Onuachu'yu kimse fark edemedi de son birkaç günde Southampton'a daha iyi teklife gelip bize mi sat diyecekler. Ki buna futbolcunun gönülsüz olarak da evet diyeceğini düşünürsek, çünkü Trabzonspor'a gelmek istediğini her fırsatta açıklıyor 2-0 boyundaki Nijeryalı forvet. Yani Trabzonspor'un bu transfer döneminde muhatap olduğu iki kulüpte Özellikle Fransa 2. Lig ekibi Clermont ve Southampton tam anlamıyla etik dışı davranışlarıyla sınıfta kalmış gibi gözüküyor. Yani anlaşım, evet, transfer zordur. Her futbolcuyu almak kolay değildir. Ancak futbolcuların istediği halde kulüplerinin başka seçeneklere yönelmiş olması, hatta aynı parayı veren başka takımları tercih etmesi gerçekten şaşırtıcı bir durum. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve en önemlisi de görüşlerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese bir kez daha iyi günler diliyorum.